Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir ders çalışma vlogu yapacağım. Gece ders çalışma vlogu. Arkadaşlar, ben iki tane fotokopi çektirdim. 5. sınıfa hazırlık toplama çıkarmadan başlamak istedim. Ya yarın da kesirler, bölmeler falan yapacağım. Arkadaşlar, bu arada yeni bir kalem aldım şöyle. Kırtasiyeden ama bizim taraflarımızda olmayan bir kırtasiyeden aldım arkadaşlar. Şöyle şuralardan katmanları var. Şöyle. Burası delikli, boş boş şöyle. Bir de uç aldım arkadaşlar şöyle. Dışarı çıkmıştık. Uç aldım. Silgiye ihtiyacım yoktu çünkü silgi ben şey yapmıştım. Vardı böyle. Bir de çok iyi arkadaşlar bu. Bu yüzden almak istemedim. Şimdi ucumuzdan bir tane takalım. Ay, bu niye bu kadar geldi? <laughs> Şimdi evet arkadaşlar, başlayacağız tamamen. Hazırlıklarımızı yapalım. Siz de hazırlıklarımızı izleyin arkadaşlar. Şöyle. Ay. Ay, bastırıyorum. Bu niye girmiyor? İttirmemem mi lazım? Ay, niye bu böyle? Ay, sıkıntım var. Bir saniye geliyorum. Arkadaşlar, ben şimdi bunu takabildim. Biraz fazla ittirmemiz gerekmiş. Ben de korktum, alışkın değilim diğer kalemlerimden. Bir de geçen aynı kırtasiyeden şunu almıştım 20 TL'ye. Çok iyi arkadaşlar ucu. Şöyle. Ay, benim kameram niye bulanık arkadaş? Arkadaş, niye benim kameram bulanık? Bir saniye kamerayı temizleyip geliyorum. Ancak böyle uzaktan onu temizledim ama şöyle bir kalem aldım. Altlarını çizeceğim ben bunlarla. Şöyle arkadaşlar. Ama bu kalem bayağı çok beğendim. 35 liraydı arkadaşlar bunun fiyatı. 35 TL. 25 TL. 60 lira tuttu bunların ikisi. Geçen de kendim almıştım bunu o taraflara gittiğimde. Başka bundan hariç hiçbir şey yok. Şu an ilk önce toplama mı yapsak, çıkarma mı yapsak? Bence çıkarma yapalım arkadaşlar. Toplamayı sonraya alalım. Bu arada arkadaşlar bir iki tane soru yapacağım bundan. Bir iki üç tane falan. Ondan sonra şu Zehra'nın hadis günlüğünü okuyacağız sizlerle beraber arkadaşlar. Bu kitap bir kere bitirdim. İkinci kez de bitireceğim arkadaşlar. Biraz çocukça bir kitap ama böyle şeyler falan var. Hadisler falan var. Peygamber Efendimizin hadisleri. Bu yüzden arkadaşlar beğeniyorum. Ay, şuradan da çıkmış <laughs> paralarım. Şimdi arkadaşlar siz de yorumlara yazın cevapları.
200 eksi <laughs> 112. Şimdi 0 0 ne çıktı? 100 kalırmış demek ki. <laughs> Ay şaka yapıyorum arkadaşlar. Ben kendim yanlış yaptım. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Geliyorum hemen. Benim burada bir şöyle şeyim var arkadaşlar. Ben şunu silelim bir aç. Tamam, sıfırladım. Şu an tamam. Yapacağım. Burada da yapacağım aynı şekilde kontrol edeceğim. Şu an başka bir soru yapalım arkadaşlar. 475 çıkaracağız 400'den arkadaşlar. 400 bir saniye. Arkadaşlar tamam şimdi. Bir sorun yaşadım da. <laughs> 400 eksi 75. 5 ondan sonra 2 75 çıkarsa. Ay durun arkadaşlar. Üstteki yazıyı yazıyordum. Arkadaşlar 400'den 75 çıkartırsak 325 olurmuş. Bunu anladık. Burada da yapalım. Durun bir arkadaşlar. 400 eksi 75 eşittir. Aha buyurun. Aa geri sıfırladım. Geri sıfırladım. Ama gerçekten 325'ti arkadaşlar. Gördüm. Emin olabilirsiniz. Emin olabilirsiniz aşklarım. Emin olabilirsiniz bal küplerim. Şimdi arkadaşlar. He. 3 400 3 500 1 6. Şimdi 300'den 135 çıkartacağız arkadaşlar. 300 300 eksi 300. Ay arkadaşlar ben şimdi geri kafalı mı oldum ayol? 300 eksi neredeydi? Soru burada. Bir sürü var da. 135'ti.
Eşittir diyelim. Şöyle yapalım. Tamam. 165 olurmuş arkadaşlar. 165. Bu arada arkadaşlar, bu benim çektirdiğim fotokopileri bulmak için Mustafa Kabul'e girebilirsiniz. Mustafa Kabul'de arkadaşlar orada istediğinizi bulup çektirebilirsiniz. Hatta telefondan da yapabilirsiniz. Tabi telefonunuzun <laughs> kalemi varsa. Ben oradan fotokopi çektirmek istedim ve çektirdim. Şimdi arkadaşlar bir de binlikten yapalım. Yo, binlik yapmayalım, bir dakika. Tamam. 200'den 112'yi çıkaracağız arkadaşlar. Biraz kameramızı getirelim. Tamam. Kağıdımız burada arkadaşlar. Test hazırladım güzel bir kendime. Bu arada arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Sizi boyarım. Kalemlerle boyarım ben sizi. Kalemlerle, kalemlerle boyarım ben sizi. Ay, hoşuma gitti kız. Tamam. Tamam. Ah, arkadaşlar bu arada her tarafımı böcek ısırmış. Dirseğimi, kollarımı, bacaklarımı, her tarafımı. Ay, kolumu masaya koydum. Doram çok yanıyor. Şu dirsek kısmı, şurası çok kötü olmuş. Her neyse. Baştaki soruyu yapalım. Ay, kollarım çok fena oldu arkadaşlar. Bu arada böyle bir şey olursa lokumu çiğneyin çiğneyin, kolunuza yapıştırın. Bu gerçekten iyi bir teknikmiş ama ben hiç yapmadım. <laughs> Yani yapmak istemedim, iğrenç buldum biraz. Aa, kolum çok fena acıyor arkadaşlar. Şimdi bu arada burada Jisoo'muz var. Burada çöp kutum var. Aa, evet arkadaşlar. Aa, bakın içinden Belinay sesleniyor bize. Oha, içinden Ayşe de çıktı. Oo. Arkadaşlar çöp kutumuzun içine iyi şeyler atıyormuşum. Ay arkadaşlar, kolum çok fena oldu. Bayağı acıyor. Bizim evde de öyle şeyler olmaz halbuki. Bu arada manzaramız şahane arkadaşlar. Şu taraflarda şey var arkadaşlar. Kongre merkezi falan filan var. Şimdi 200'den 112'ye çıkaralım.
2 aşağı indi. Bir de aşağı indi. Çünkü sıfırlar yutar onu. 2'den 1 çıktı 1. 112. Ay Allah'ım, yuttu diyorum. İkisini aşağı indiriyorum. Kafaya bak, bir doğru mu bakalım arkadaşlar. 200 eksi 112 eşittir. Oha, çok saçma bir sonuç çıktı. Aa hayır ama bu yanlış. Bence de bu yanlış. AC'leyelim biz buna. 200 çıkartıyorum, çıkarıyorum. Anladın mı? Çıkarıyorum. 110 2. Üf. AC'leyelim. 200. Bunda bir şeyler oldu. Aa. 200, 115. Çıkar 112. Eşittirle 88 çıkıyor ya. Neyse, demek ki bu haklıymış. <laughs> 88'miş arkadaşlar. 88 kalırmış demek ya. Kolum çok fena arkadaşlar. Gerçekten şu an bu dersi yapamayacağım ben arkadaşlar. Gerçekten kolumun kaşıntısından. Zehra'nın hadis günlüğünü okumaya başlayalım. Şöyle açalım, nerede kalmışız? 46. sayfada kalmışız. İşte yok burada dedim gözlerime. Sonra bebeği göğsüne bastırıp kaçtı. Öylece kala kaldım. Ben ona ne yaptım ki? Canavara benzer bir halim mi var? Neyse günlüğüm, lafı çok uzattım. Olanı biteni annemlere anlatınca bizimkiler de meraklandı. Babam haydi gidip bir bakalım dedi. Bu defa babası evdeydi. Anneleri savaşta kaybetmişler. Çocuk dilimizi bilmiyor ama babasıyla rahat konuşabildi. Kızının adı Reyhan'mış. Reyhan mı Reyhan mı? Reyhan mı? Y yok ama. Şöyle. Reyhan'mış. Ona gülümsedim. O da bana gülümsedi. Babam babasıyla uzun uzun sohbet etti. Adamcağız iş arıyormuş. Sıkıntıları çok büyükmüş. Bizimkiler iş bulması için yardım edecekler. Annem hemen eve koşup dolapta ne var ne yok kapıp geldi. Ay arkadaşlar, kolum çok fena benim. Gerçekten çok fena. Okuyamayacağım. Çok okuyamayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen, kollarım Kollarım çok fena kaşınıyor. Bakar mısınız, şişti hep. Özür dilerim arkadaşlar sizlerden. Gerçekten ama şu an çok kötüyüm arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.